Muhterem Müslümanlar, yüce dinimiz biz müminlere samimiyetle ibadete devam etmenin yanı sıra güzel ahlak sahibi ve geçim ehli olmayı öğütler. Bilhassa ailemizle, komşularımızla, akraba ve arkadaşlarımızla iyi niyet, hakkaniyet ve merhamete dayalı ilişkiler kurmamızı ister. Aziz müminler, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanlık için en güzel örnektir. O, bizlere erdemli bir kul olmanın ve insanlarla güzel geçinmenin yollarını bizzat, bizzat yaşayarak öğretmiştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yumuşak huylu, zarif ve ince ruhlu bir insandı. Edep, haya ve tevazu sahibiydi. Çevresindekilere huzur ve güven verir, korku ve endişe yaymazdı. Ailesine ve ashabına karşı yüreği sevgi ve şefkat doluydu. İyi günde olduğu kadar zor zamanda da sabırlı, hoşgörülü ve affediciydi. Cenab-ı Hak Peygamberimizin bu vasfını şöyle övmüştür: Sen onlara Allah'ın lütfu sayesinde yumuşak davrandın. Eğer kaba, katı kalpli olsaydın, hiç şüphesiz onlar etrafından dağılır giderlerdi. Değerli müminler, başta eşimiz ve çocuklarımız olmak üzere güler yüzümüzü, güzel sözümüzü, insaf ve anlayışımızı kimseden esirgemeyelim. Böylelikle hem kendimiz hem de çevre, çevremizdekiler için hayatı kolaylaştıralım. Aziz Müslümanlar, hutbemin sonunda işgal altındaki topraklarını kurtarma mücadelesinde şehit düşen Azerbaycanlı kardeşlerimize Yüce Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar diliyorum.